Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta kutu açılımı, Star hediyesi falan açılımı yapacağız arkadaşlar. Burada sizin için bir sürü şeyler kastım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ama bu en dandik hesabım. Bunu en son yapacağız arkadaşlar, o star hediyelerini falan. İlk önce dük- dükkana girelim. Buradaki şeyleri alalım. Böyle oyuncu simgesini alalım. Buradan günlük hediyeyi alalım. Güç puanı. Evet arkadaşlar, en yüksek kupalı hesabıma geçtim. Bu arada arkadaşlar Supercell bedava yüz pizza verdi. Bir daha. Geçen de vermişti. O yüz pizzayla da bir şeyler alacağız arkadaşlar. Buradan tabii ki de. Biriktirmeyeceğim. Her şeyi bu videoda harcayacağım abi. Burada on iki pizza daha var. Alalım. Hemen. Hızlıca hızlıca hadi hadi hadi. Ya dışarıdan geçen tırın sesi bayağı geliyor ya. Bunlar da almamışım. Alayım, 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 alayım. <coughs> Evet, buradan yüz pizzayı da alalım. Buradan günlük hediyeyi alalım. Ee, şimdi gelelim buraya. Buradan bir bunu alacağım, bir de bunu alacağım. Param yetiyor. Evet. Taktik yapacağım. Olmadı. Kredi var diye alıyorum arkadaşlar. Çünkü kordon sarkmam bayağı az kaldı. Şimdi diğer hesaba geçelim arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, yetmiş pizza da aldım. Gösteremedim orayı. Annem odaya geldi çünkü. Annem odaya geldiği yerleri kesiyorum arkadaşlar. Durduruyorum videoyu. Buradan hemen pizzalarımızı aldık. Bir otuz altı pizza falan çıktı. Buradan rozetleri de alalım. Biraz geç oluyor ama bir şey olmaz. Hadi ver. Evet, yüz pizzayı da alalım. Bu arada bu hesabı arkadaşıma vermiştim. Eğer videoyu izlerse bana kızabilir. Ben pizzaları şimdi aldım ya.
Hmm, bakalım. Kostüm falan almayacağım. Zaten bu hesapta bayağı kostüm falan var. Abi ya. Arkadaşlar. Ah dur. otuz yok. Ee, yirmi yedi şeyimiz daha olsaydı, yirmi yedi pizzamız daha olsaydı bu bul kostümünü falan alabilirdik. Star hediyesi açtık. Evet arkadaşlar, şansımıza bir görev vardı. üç iki ve iki <clears throat> futbolda üç savaş kazan otuz pizza veriyordu. Şansımıza onu yaptım. Şimdi o bul kostümünü alabileceğiz. Hadi bakalım. Kral. Ne haber kardeşim benim? Hadi bu sefer olacak. Tamam. Okey. Tak tak tak. Ah be. Lervel Ori mi? Ha, kostümmüş. Vardı şu kutuların açılmasına kaç gün kalmış? dört gün. Evet arkadaşlar, şimdi o hesaba geçiyoruz. <coughs> Evet, başlıyoruz. Sesli açayım. Tak. Biraz fazla ses verdim. Peki açtık. Ender. Neymiş kardeşim? Yok. Bırakacağız seni kardeşim. Aha! Süper Ender'den gizemli oldu ve Jessie kostüm geldi. On elmas. Şöyle. Köşelere basacağım. Tak. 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 Hiç şöyle. Bak abi gözümü aha bunu açtık.
Time to move to the boombox groove.
Ya şimdi git bir ya. Destansı kim? Bir Ems, Ems tabii ki oğlum.
I'm only here for the trophies.
Tabii ki değil de yani Ems biraz daha güçlü gibi gözüküyor bana. Bakalım.
Baktı Urfa hoş değil.
Bir anda savaşacağım.
Yaylalar yaylalar.
Kır.
Emza açamayacağız gibi gözüküyor ya. Bu kadar kredi yoktur bence. Baksanıza çok yok ya. Emza açamayız abi. Hadi devam devam devam. Devam ki. Pompa ki. Gece gündüz ender geliyor ki. Hadi be. Bir efsanevi yapsa ne güzel olur ya. Ah, ha, hop. Efsanevi yaz ya. Efsanevi, efsanevi, efsanevi. Haydi, haydi. Biraz kasmaya başladı. Efsanevi, efsanevi, efsanevi. Hadi. Hadi. Kanka şaka mısın? Şaka mısın sen? Oğlum bir kere bastım lan. Ender'den efsanevi oldu. Böyle bir şans yok oğlum. Neyse basıyorum hadi. üç, iki, bir. Supercell senin ananı. Evet arkadaşlar, buradan Supercell'e küfürleri yağdırıyoruz.
I'm only here for the trophies.
Ya Supercell. Arkadaşlar oyuncu kodum bu. Ay oyuncu Q R'ım bu. Ee, oyuncu kodum da şu Jumbulet Berat yirmi sekiz. İsmim niye Berat yirmi sekiz onu da bilmiyorum. Eski hesap, eski hesabım ismi öyleydi. Bu hesabın yani ismini değiştirdim. Arkadaşım öyle yapmıştı. Neyse hadi görüşürüz. Bu arada bir yerde e-postam gözükmüştü. Şu hesaptan çıkış yap yerine gelirken oraya tabii ki sansür koyacağım. Hadi bay bay.